Nuh Peygamber'in kıssası, tufan ve yeni bir başlangıç. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere İslam'ın kutsal kitabı, Kur'an-ı Kerim'de yer alan önemli ve derslerle dolu bir peygamber kıssasını, HzNuh aleyhisselam ve tufan hikayesini anlatacağım. Bu hikaye, insanlık tarihinin erken dönemlerine ışık tutan ve pek çok ibret içeren önemli bir olaydır. Nuh'un peygamberliği ve kavmini uyarması. HzNuh, Allah tarafından peygamber olarak seçilmiş ve kendi kavmine gönderilmiştir. Kur'an'da Nuh Suresi, Hud Suresi ve daha birçok surede Nuh'un kavminin putperest bir toplum olduğu, ahlaki yozlaşma içinde bulunduğu anlatılmaktadır. Nuh peygamber, yıllar boyunca bu insanları tek ve bir olan Allah'a iman etmeye, putları bırakmaya ve doğru yola dönmeye davet etmiştir. Fakat ne yazık ki Nuh'un çağrısına sadece az sayıda kişi olumlu cevap vermiştir. Kavminin çoğu onu yalanlamış, alay etmiş ve tehdit etmiştir. Nuh'un çabalarına rağmen kavmi inatla sapkınlıkta ısrar etmiş ve Allah'ın azabıyla uyarılmıştır. BüyükTufan ve kurtuluş. Allah, Nuh peygambere büyük bir gemi yapmasını emretti. Bu gemi, inananlar ve yeryüzündeki her tür canlıdan bir çiftin korunacağı devasa bir koruyucu olacaktı. Gemi yapılırken kavmi Nuh ile alay etmeye devam etti. Sonunda Allah'ın takdir ettiği gün geldi ve yerden sular fışkırdı, göklerden yağmur boşaldı. Nuh ve ona inanan bir avuç kişi gemiye bindiler. Tufan, inatçı ve imansız kavmi yok etti. Yalnızca Nuh, onunla birlikte iman edenler ve gemide korunan canlılar kurtuldu. Yeni bir başlangıç. Tufan sona erdiğinde gemi Cudi Dağı'na oturdu. Nuh ve beraberindekiler Allah'a şükrederek yeni bir başlangıç yaptılar. Bu olay, insanlık tarihinde yeni bir sayfanın açılmasına vesile oldu. HzNuh, iman edenlerle birlikte hayatı yeniden kurmaya çalıştı ve insanlara Allah'ın emirlerini tebliğ etmeye devam etti. Nuh'un sabır ve azmi. Nuh peygamberin hikayesi, bir peygamberin sabır ve azminin güzel bir örneğidir. Nuh, çok uzun yıllar boyunca kavmini Allah'a iman etmeye davet etmiş, karşılaştığı tüm zorluklara rağmen vazgeçmemiştir. Bu yönüyle onun hikayesi sabır ve azmin önemini vurgular. İman ve kurtuluş. Nuh'un kıssasında kimin Allah'a gerçekten iman ettiyse kurtuluşa erdiği görülür. Tufan öncesinde dünya hayatına ve putlara bağlı kalanlar helak olurken, Hz. Nuh'a ve Allah'ın emirlerine iman edenler kurtulmuştur. Buradan alınacak ders, iman ve teslimiyetin nihai kurtuluşun anahtarı olduğudur. Kibir ve inatçılık. Kavminin büyük bir kısmı Nuh'un mesajını kibirlerinden dolayı reddetmiş, onu dinlemek yerine ona düşman olmuşlardır. Tufan bu kibir ve inatçılığın bedeli olarak bir azap vesilesi olmuştur. Dolayısıyla bu hikaye kibir ve bilinçli inkarın ne kadar tehlikeli olduğunu gösterir. Doğaya ve ilahi emirlere saygı. Hz. Nuh'un hikayesinde Allah'ın koyduğu kurallara ve doğanın akışına gösterilen saygının önemi de vurgulanır.
Geminin yapılması, hayvanların korunması ve yeni bir başlangıç yaratılması, doğaya duyulan saygının ve ilahi emirlerin önemini vurgular. Birlikte çalışma ve dayanışma. NuhunGemisi sadece onu ve ailesini değil, tüm iman edenleri ve hayvanları da korumuştur. Bu olay, topluluk olarak birlikte çalışmanın ve dayanışmanın önemine işaret eder. Toplumun tüm fertlerinin birlikte çalışması, büyük felaketlere karşı koymanın anahtarıdır. Tarihten ders almak. Bu hikaye, geçmişin hatalarından ve başarılarından ders alarak hayatlarımızı daha iyi bir yönde inşa etmenin gerekliliğini bize hatırlatır. Nuh'un kıssası, inat ve kibirle hakikati reddetmenin sonuçlarını ve Allah'ın adaletinin tecellisini gözler önüne serer. Aynı zamanda sabır ve azimle yapılan davetin ve inançla verilen mücadelenin sonunda ilahi yardım ve zafer getireceğini gösterir. Bu hikaye tüm insanlığa önemli dersler ve ibretler sunmaktadır.